Herkese merhabalar. Size bu videoda Netflix'in yeni yerli dizisi Bir Başkadır'dan bahsetmek istiyorum. Videonun hemen başında şunu söyleyebilirim. Bu dizi Bir Başkadır dizisi Netflix'in şu ana kadar yaptığı en iyi yerli dizi. Bu net. Dizinin yapımcısı Berkun Oya'nın yazdığı ve yönettiği çok sayıda tiyatro eseri ve ayrıca senaryosunu yazdığı film ve dizilerde bulunuyor. Görüldüğü üzere hiçbir başarı tesadüf değildir. Berkun Oya'nın bu sağlam birikimi dizinin repliklerinde, çekim tekniklerinde ve müziklerinde kendisini hemen hissettiriyor.
Sinan Bey kim?
Böyle bir seviyeye bir anda gelinmez. Yani hiç kimse bir anda böyle bir dizi çekemez. Böyle bir dizi çekimi kalitesine, seviyesine ulaşamaz. Demek ki bu yapımın arkasında ciddi bir emeğin yanında sağlam bir birikim de bulunuyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Diziye gelirsek beni şu ana kadar bu kadar heyecanlandıran hiçbir yerli dizi olmadı diyebilirim. Berkun Oya ortaya bir sanat eseri koymaya çalışmış. Sıradan cümlelerin bile insanı kalbinin tam ortasından nasıl vurabildiğini gösteriyor bu yapım bizlere. Dizi en başta taklit değil, orijinal bir yapım. Mankenlik ajanlarında, bir film setlerinin arkalarında ya da görkemli villalarda, halktan kopuk mekanlarda ve ortamlarda geçmiyor bu yapım. Dizi hayatın tam içerisinde, sokaklarda, evlerin içerisinde ve hatta otobüslerde geçiyor. Karakterler birer süper kahraman ya da türevleri, onların türevleri hiç değil. Onlar annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz ya da belki de bizlerin aynısı ve aynası. Diziyi seyrederken işte bu dedim kendi kendime açıkçası. Ne zaman ki taklitten kurtulur ve kendimizi çekmeye başlarız, kendimizi olduğu gibi kültürümüzle, insanımızla yansıtmaya başlarız, işte o zaman bir fark ortaya koyabiliriz. O zaman, işte o zaman uluslararası platformlarda biz de varız bu sektörde dedirtebiliriz kendimize. İlk kez uzun uzun karakter analizi yapabileceğim bir yerli diziyle karşılaşıyorum sanki. İşte o kadar heyecanlandırdı beni bu dizi. Bir fanusun içerisinde yaşayan ve yaşadığı topluma yabancı olan ve ona üstten bakan aslında kendisini kendi kurguladığı, oluşturduğu, zihninde kurguladığı sınıfsal ayrımda en tepeye yerleştiren Peri'nin yavaş ama vurucu ve sarsıcı değişimi.
Takmış kızın tesettürüne. Kendi kafasında çuvalla geziyor, farkında değil.
Birbirine tamamen yabancı iki farklı yaşam arasında sıkışan, bunların içerisinde daha yabancı olduğu dünyaya sempati duyan ama baskın kültürün altında ezilen Meryem karakteri. Üniversite okuduktan sonra hoca olan babasının yanına evine dönen ve orada onun evinde adeta kapana kısılan Hayrun Nisa karakteri.
Kanıyor bu ya.
Bir göstermek lazım bunu.
Evet, bu gibi karakterlerin dünyası inanılmaz ve çarpıcı detaylarla aktarılmış. Bu karakterlerin her birisi için ayrı bir video hazırlanabilir. Bunu hiç abartmadan söylüyorum. Bence Netflix'in en iyi yerli dizisi olan bu yapımı kaçırmamanızı öneriyorum. Dizide sayısız yerde çarpıcı ve vurucu sahneler bulunuyordu. Ben bir tanesinden kısaca değinerek, ona kısaca değinerek videoyu bitirmek istiyorum. Spoiler almamak isteyenler videoyu burada kapatabilir. Dizinin mesajlarından birisi de aile fertlerinin birbirini anlamaktan ne kadar uzak kaldıklarıydı. Özellikle Ali Sadi Hoca ve kızı, aslında onun üvey kızı ama o bunu bilmiyor, Hayrun Nisa arasında inanılmaz bir kültürel uçurum bulunuyordu. Aslında her bir ailenin olduğu gibi bu ailenin de anlatıldığı sahneler gerçekten çok çarpıcıydı. Hele hele Hayrun Nisa'nın evden ayrılışı. Videonun başında sıradan cümlelerin bile insanı kalbinin tam ortasından nasıl vurabildiğini, vurabileceğini gösteriyor bu yapım demiştim. Kastettiğim sahnelerden birisi işte buydu. O ana kadar köyün içerisindeki yabancılarla bile konuşamayan ya da konuşmayan, evde gizli gizli müzik dinleyen Hayrun Nisa, annesinin ölümü sonrasında orada, o evde artık kalamazdı. Bir süre buna dirense de, oradan ayrılmamaya dirense de bunu yapamayacağını anladı anladığımız kadarıyla. Muhtemelen okulu zaten çoktan bitmişti ve onun evden ayrılışı için arkadaşına yaptığı bu plan için bir bahaneydi bu. Ali Sadi Hoca karakteri kızını belki de ilk kez böyle görüyordu. Hayrun Nisa kendi gibi, kendisi gibiydi ve böylece durarak kapının önünde babasının ne tepki vereceğini bekledi orada. Gözlerinin içine baktı babasının. Kendisi dışarıya çıkmak için hazırdı ama babası ona hazırlanmasını söylüyordu.
Hayrünnisa ne oldu? Hadi hazırlan çıkalım diyoruz.
Ben hazırım baba.
Daha sonra babası ona başını kapatmasını ima etti el hareketleriyle.
Kızım kapıdan çıkalım diyorum. Evden çıkmak için hazırlan.
Ona göre evden böyle çıkılmazdı. Hayrun Nisa yutkundu ve söyleyeceği sözleri hazırladı kendisini. Gözlerini babasına dikti ve şöyle söyledi.
Ben evden çıkmaya hazırım baba.
Bu cümle yuvasından ayrılan bir yavrunun son sözleriydi aslında. Gelecek sezonda neler yaşanacağını bilemeyiz, bu bilinmez ama o muhtemelen bir daha artık eve dönmeyi bile düşünmüyor. Çünkü artık orası onun evi bile değil. Neresi olursa olsun kendisi gibi olamadığı her yer insan için bir gurbettir aslında. Dikkat ederseniz bu andan sonra Sadi karakteri evini boşaltıyor ve orayı terk ediyor. Hatta köyünü bile terk ediyor. Çünkü o da aptal birisi değil. Kızının bu sözlerinin ne anlama geldiğini aslında o da anlamıştı. Karısı zaten vefat etmişti. Kızı, kızı da yuvadan uçtuktan sonra artık onun orada kalmasının da bir anlamı kalmıyordu. İşte burası, kapının önünde geçen bu sahne ve Hayrun Nisa'nın otobüsten el salladığı an beni en çok etkileyen sahnelerden ikisiydi. Hepimiz ailemizden öyle ya da böyle el sallayarak ayrılmadık mı? Bu kopuşu illaki bir fiziksel ayrılık olarak düşünmemek gerekiyor. Bu hayatın kaçınılmaz bir gerçeği.
Yuvadan ayrılan kuş bir daha geriye dönmez ve anne baba kalbi bunu çok iyi hisseder. İşte bundandır gelinlik kızların ardından dökülen gözyaşları. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.